Herkese merhaba. Bu videomuzda elimde kutusunu görmüş olduğunuz üçüncü nesil AirPods'u kutusundan çıkarıyoruz. Sonrasında iPhone on üç Pro ile eşleştirip ilk turu birlikte atıyoruz. Eğer Teknoblog nokta com'un sıkı bir takipçisiyseniz üçüncü nesil AirPods ile ilgili sızıntıları zaten biliyorsunuzdur. Aylardır, belki de yıllardır Apple'ın tasarımı AirPods Pro'ya benzeyen ancak açık uçlu tasarıma sahip olan yeni bir tam kablosuz kulaklık çiftini çıkaracağına dair haberler vardı. AirPods'un çıkışı sürekli ötelendi ve en sonunda on sekiz Ekim'deki Apple etkinliğinde, Apple yayınında üçüncü nesil AirPods'u da yeni nesil MacBook Pro'larla birlikte gördük. Elimde kutusunu görmüş olduğunuz üçüncü nesil AirPods bin dokuz yüz doksan dokuz liralık satış fiyatına sahip. Apple bununla birlikte ikinci nesil AirPods'u da piyasada tutmaya devam ediyor. Onun da fiyatı bin dört yüz kırk dokuz lira. Aynı zamanda aktif gürültü engelleme özellikli AirPods Pro'da iki bin sekiz yüz doksan dokuz liralık fiyat etiketine sahip. Eğer kulaküstü kulaklık tercih ediyorsanız listede Apple'ın ürün yelpazesinde AirPods Max'te mevcut durumda. Zaten şu anda ekranda da Apple'ın AirPods ailesinin tüm üyelerini fiyatlarıyla birlikte görüyorsunuz. Tabii ki bu videonun konusu üçüncü nesil AirPods. Söylediğim gibi tasarımıyla AirPods Pro'ya oldukça benziyor. AirPods Pro'nun silikon uçlu ve kapalı olarak nitelendirilen tasarımı yerine AirPods üçüncü nesilde açık uçlu bir tasarım kullanılmış. Herkes kapalı uçlu tasarımı sevmiyor. Silikon uçlar herkesin hoşuna gitmiyor. Bu nedenle AirPods'lar ikinci nesil ve hatta birinci nesil AirPods'lar birçok kullanıcı tarafından tercih ediliyordu. Şimdi o kullanıcı kitlesi için üçüncü nesil AirPod'lar biraz da tercih edilebilir ürünler olacaktır. Güncellenmiş olması ve bununla birlikte selefine göre bir takım yeni özelliklere sahip olması AirPods üçü biraz daha çekici bir ürün haline getiriyor. Özelliklere birazdan değinelim. Fazla vakit kaybetmeden kutu açılışına geçelim. Kutusunu görmüş olduğunuz üçüncü nesil AirPods üzerinde bir çift AirPods görünüyor. Apple'ın bu yılki cihazlarında görmüş olduğumuz ambalaj düzeni, ambalaj düzeni burada da mevcut. İki tane kulakçık var. Bunları çekiyorsunuz ve üzerinde herhangi bir jelatin olmayan kutuyu bu şekilde açıyorsunuz kolay biçimde. Kapağı kaldırdığımda ilk önce karşıma Apple'ın üzerinde Designed by Apple in California yazan bir zarfı çıkıyor. Bunun içerisinde ise AirPods'un hızlı başlangıç kılavuzu var. Buradan AirPods'u nasıl kolaylıkla iPhone'la eşleştirebileceğinizi ve bağlantı kurabileceğinizi görüyorsunuz. Aynı zamanda çalma kontrolleri ve diğer detaylar da bu görmüş olduğunuz kitapçıkta yer alıyor. Aynı zamanda kullanma kılavuzu ve garanti belgesi de görmüş olduğunuz zarf içeriği arasında yer alıyor. Başka bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. Sonrasında ise görmüş olduğunuz üçüncü nesil AirPods karşımıza çıkıyor.
AirPods Pro'nun kutu tasarımına oldukça benzeyen bir kutu tasarımı var karşımızda. Biraz daha dar, aynı zamanda ikinci nesil AirPods'un şarj kutusuna göre de biraz daha kısa. Birazdan karşılaştırmasını yapacağız. Kolaylıkla kapağı kaldırıyorum ve karşıma görmüş olduğunuz gibi üçüncü nesil AirPods çıkıyor. AirPods Pro'dan alıştığımız tasarım şu şekilde kulağıma da yerleştireyim. Ben de ilk kez bu ürünle tanışmış oluyorum. AirPods'un birinci ve ikinci nesilleriyle karşılaştırdığımda kulağıma biraz daha rahat şekilde oturduğunu söyleyebilirim. Tıpkı AirPods Pro'da olduğu gibi biraz daha fazla açı verilmiş. Bununla birlikte gövde kısmı da biraz daha kısaltılmış. Kulaklara rahat bir şekilde oturuyor. Özellikle açılı yapı sayesinde kulağa biraz daha rahat biçimde oturuluyor. Birinci ve ikinci nesil AirPod'larla da uyum konusunda herhangi bir sıkıntı çekmemiştim. Hatta uzun zaman önce birinci nesil AirPods çıktığında gerçekleştirmiş olduğum bir uyum testi vardı. Üçüncü nesil AirPods için de uyum konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadığımı söyleyebilirim. Hatta Apple'ın diğer açık uçlu tasarıma sahip AirPods'larına göre kulaklarıma biraz daha rahat oturduğunu söyleyebilirim. Kutudan çıkanlar henüz bitmedi. Şu kulakçığı çektiğimde arkada görmüş olduğunuz gibi AirPods üçüncü nesilin kablosu yer alıyor. Bu şarj kablosu yardımıyla AirPods'u bir iPad Pro'ya veya bilgisayara MacBook Pro'ya bağlayarak veya uygun bir güç adaptörüyle prize bağlayarak şarj etmeniz mümkün oluyor. U S B C Lightning kablosu oldukça kullanışlı. Aynı zamanda iPhone kullanıcıları için de ek bir kablonun çıktığını söyleyebilirim. Elimde AirPods iki, AirPods Pro ve AirPods üç var. Gelin şimdi onların da bir kutu karşılaştırmalarını gerçekleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi AirPods Pro'nun şarj kutusu biraz da e, kısa ve enine geniş durumda. AirPods üçün şarj kutusu ise AirPods Pro'nunkine göre daha dar ancak biraz daha uzun. AirPods ikinci nesilin şarj kutusu ise biraz daha uzun ancak diğerlerine göre biraz daha dar. Apple AirPods Pro'da görmüş olduğumuz şarj kutusu tasarımını büyük oranda üçüncü nesil AirPods'a da taşımış durumda. Yine alt kenarda Lightning portunu görüyoruz. Arkada ise eşleştirme düğmesi yer alıyor. AirPods üç ile birlikte Apple kablosuz şarj standardı MagSafe'i giderek daha fazla benimsiyor. Görmüş olduğunuz şarj kutusu MagSafe uyumlu. Apple'ın MagSafe standardını destekleyen kablosuz şarj aksesuarlarıyla iyi şekilde hizalanıyor ve şarj ediliyor. Herkesin merak ettiği nokta MagSafe uyumlu AirPods üçün şarj kutusunun MagSafe uyumlu iPhone on üç ve iPhone on ikilerle uyum gösterip göstermeyeceği. Şu şekilde arkaya tutuyorum. Hafif bir mıknatıs kuvveti hissediliyor ancak Apple'ın MagSafe kablosuz şarj aksesuarlarıyla olduğu kadar şiddetli bir manyetik kuvvet yok. Bu nedenle AirPods üçün şarj kutusu iPhone on üçün arkasına tutunmuyor. Bıraktığım anda düşecek. Aynı zamanda çeşitli akıllı telefonlarda görmüş olduğumuz ters kablosuz şarj özelliği henüz yok. Belki ilerleyen iPhone sürümlerinde Apple söz konusu desteği getirdiğinde elimde görmüş olduğunuz AirPods üçüncü nesil ve aynı zamanda Yeni nesil MagSafe uyumlu kablosuz şarj kutusuyla birlikte sunulan AirPods Pro'da ters kablosuz şarj imkanından yararlanır. Ve şimdi gelelim elimizde bulunan iPhone on üç Pro ile üçüncü nesil AirPods'u eşleştirmeye. AirPods'un kullanıcılar tarafından en çok beğenilen noktalarından bir tanesi iPhone veya diğer Apple cihazlarıyla kolay eşleştirme ve bağlantı imkanı. Kullanıcılar çoğu kullanıcı için karmaşık gelen Bluetooth üzerinden eşleştirme adımlarıyla uğraşmadan kulaklıklarını cihazlarıyla, mobil cihazlarıyla veya bilgisayarlarıyla kolaylıkla eşleştirip kullanabiliyorlar. Yapmamız gereken tek şey içerisinde AirPods üç kulaklıkların bulunduğu şarj kutusunu iPhone on üç Pro'nun yanına getirmek ve sonrasında da şarj kutusunun kapağını açmak. Bunu yaptığımda iPhone on üç Pro'nun ekranında görmüş olduğunuz gibi bir pencere açılıyor ve sonrasında da bağlan düğmesini tıklatarak bağlantı işlemini saniyeler içerisinde gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı kuruldu. Sonrasında iPhone on üç Pro üzerinde bir gösterim yapılıyor. Burada bir kılavuz var. AirPods'unuzla kontrol işlemlerini nasıl gerçekleştirebileceğinizi görüyorsunuz. Sonrasında ise kulaklıkların ve şarj kutusunun pil seviyeleri ekranda gösteriliyor. Bitti diyerek buradan çıkıyorum. Ve artık müzik dinlemeye başlayabilirim. Kulaklıkları kulağıma takıyorum ve sonrasında da Apple Music'i açıyorum. Üçüncü nesil AirPods'un özelliklerinden bir tanesi de Apple'ın Apple Music'te sunmuş olduğu uzamsal sesi desteklemesi. Uzamsal ses sayesinde AirPods üç kullanıcıları sarmalayıcı bir ses deneyimini Apple'ın cihazları genelinde yaşama imkanına sahip oluyor. iPhone, iPad, MacBook, Apple T V gibi Apple cihazlarında uzamsal sesi Apple Music'te, iTunes Store üzerinden satın alınan filmlerde ve desteklenen ülkelerde Apple T V Plus üzerinden sunulan içeriklerde yaşama imkanı elde ediyor. Denetim merkezini açtıktan sonra görmüş olduğunuz ses kontrollerine hafifçe bastırdığınızda ekranda AirPods'un kontrolü çıkacaktır. Buradan uzamsal sesi seçmeniz yeterli oluyor. Tabii ki bunun için destekleyen bir içeriğe ihtiyacımız var. Onu da buradan açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Apple Music açık durumda ve burada bir liste var, bir bölüm var. Oradan Apple Music'te sunulan Dolby Atmos'lu uzamsal ses parçalarından bir tanesini seçiyorum. Şöyle Sam Smith'in parçasını seçeyim. Gördüğünüz şekilde kaliteli bir parça ve bunu dinlemeye başlıyorum. Şu anda kulaklarımda uzamsal ses özellikli bir şarkı yankılanıyor ve gerçekten oldukça temiz bir ses var. En yüksek ses seviyesinde tizlerde bir patlama söz konusu değil. Baslar da oldukça iyi durumda. Bununla birlikte dinamik e, çevresel ses özelliği de var. iPhone on üç Pro'dan gelen sesi kulak kafamı çevirdiğimde dinamik kafa izleme özelliği sayesinde sanki tek bir yerden geliyormuş gibi hissediyorum. Böyle bir imkan da AirPods üçte mevcut durumda. Adaptive E Q da AirPods üçün özelliklerinden bir tanesi. AirPods üçün içerisinde de mikrofon var. Kulak kanalındaki ses algılanıyor ve buna göre orta ve yüksek frekanslar ayarlanarak en iyi ses deneyiminin elde edilmesi sağlanıyor. Özellikle müzik dinlerken vokalleri bu şekilde çok daha iyi biçimde duymanız mümkün oluyor. Tıpkı AirPods Pro'da olduğu gibi AirPods üçte de gövde kısmında kuvvet sensörü bulunuyor. Bu sayede çalma kontrolleri gibi işlemleri gövde kısmına hafifçe bastırarak gerçekleştirebilirsiniz. Yine müzik dinlerken veya bir şeyler izlerken herhangi bir AirPods tekini kulağınızdan çıkardığınızda çalan parça otomatik olarak duruyor. Taktığınızda, kulağınıza taktığınızda ise tekrar kaldığı yerden çalmaya devam ediyor. Bununla birlikte Apple AirPods üçüncü nesile ten algılama sensörü ekledi. Böylelikle AirPods'un kulağınıza takılı olduğu durum daha iyi şekilde algılanıyor ve bu şekilde çalan içerik daha verimli bir şekilde duraklatılıyor veya devam ettiriliyor. Bununla birlikte AirPods'u cebinize veya biraz daha dar yerlere koyduğunuzda sanki kulaklık kulağınıza takılmış gibi algılanmasını önüne geçiliyor ve şarkıyı veya içeriği kaçırmamış oluyorsunuz. Kulaklıkların I P X dört sertifikasına sahip olduğunu belirteyim. Tere ve sıvı sıçramalarına karşı dayanıklı. Bu sayede sağanak yağış altında veya ıslak ortamlarda AirPods'unuzu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Spor yaparken de herhangi bir sıkıntı söz konusu olmayacaktır. Pil olayından da bahsedeyim. altı saate kadar dinleme imkanı sunuyor Apple'ın yeni kulaklıkları. Bununla birlikte kulaklıkları şarj kutusunda sadece beş dakika tutarak yaklaşık bir saatlik bir dinleme deneyimi elde ediyorsunuz. Şarj kutusuyla birlikte toplam otuz saatlik bir dinleme süresi sunuluyor. üç Apple kulaklığını yan yana getireyim. Görmüş olduğunuz AirPods Pro, AirPods üç ile gördüğünüz şekilde aşağı yukarı aynı tasarıma sahip durumda. Yine dışarıda görmüş olduğunuz gibi dış ortam mikrofonu var ve rüzgar filtresi sayesinde dış ortamın rüzgar uğultusu da filtreleniyor. Özellikle telefon görüşmeleri yaparken karşı taraf rüzgar uğultusunu çok daha az şekilde duyacaktır. Açık uçlu tasarım, kapalı uçlu tasarım, birbirine çok benzeyen tasarım her iki kulaklıkta mevcut durumda. AirPods üçü selefi AirPods iki ile yan yana getirdiğimizde ise Apple'ın tasarım anlamında ne kadar farklı bir yola gittiğini görüyoruz. AirPods Pro'da elde edilen deneyim, tecrübe AirPods üçüncü nesile iyi şekilde yansıtılmış durumda. üçüncü nesil AirPods'un kutu açılımı, özellikleri ve ilk turu bu şekilde. Eğer açık uçlu tasarıma sahip kulaklıkları seviyorsanız, aynı zamanda aktif gürültü engelleme gibi bir kullanışlı özellik sizin için çok önemli değilse o halde bütçenizden biraz daha tasarruf ederek üçüncü nesil AirPods'u tercih edebilirsiniz. Bu izlemiş olduğunuz video sadece bir kutu açılışı ve ön inceleme videosu niteliğinde, aynı zamanda AirPods üçüncü nesili AirPods Pro ile ve AirPods ikinci nesille karşılaştırdığımız bir video. Yakında detaylı bir üçüncü nesil AirPods incelemesi yayınlamayı planlıyoruz. O videoda AirPods üçüncü nesilin pil performansı, sunduğu ses deneyimi ve diğer özelliklere daha yakından bakacağız.
Eğer sizin de sorularınız varsa onları aşağıdaki yorum alanından bizimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram, Twitter, Facebook gibi sosyal medya kanalları üzerinden de sorularınızı gönderebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bu arada henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda zil ikonuna da tıklamayı unutmayın. Bu sayede yeni yayınladığımız videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.